Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün o okul kıyafetlerini burada mağazaya boşaltıyorduk. Şimdi part ikisi geliyor, hiç bekleyemedim, hemen o video yüklemesini, yüklemesi az kala çektim yani. Şimdi o zaman şu karakterimizi alalım. Arkadaşlar sesim çok çıkıyor. Çıkmıyor olabilir benim sesim. Yorumlarda eminim ki yakında yazarsınız. Sesim çıkmadan yeni açtığım için belki bilmiyorum. Hasta olduğumu da söylediğim için. Ama bir şey yok yani. Belki yazarsınız ilerleyen zamanlarda. Ben sesim böyle bir az çıkıyor hasta olduğumdan falan olabilir. Neyse arkadaşlar biraz böyle daha sesli konuşmayı deneyeceğim. Ay. Heh. Şunu bir alalım arkadaşlar hemen. Bundan bir tane okul forması koyarız yani. Bakalım bu mu? Kız için burası. Hangisi kız için? Şunu koyalım. Yok. Şunu etek koyacağız. Şu tokası var. Ne? Eteği nerede onun? İşte kız için olanı farklıymış. Bunun kız için olanı varmış, bir dakika. Şu işte. Nerede? Ya nerede bulamadım. Nerede? Şu kız için ayakkabısı. He şu. İşte hırkası. Tamam arkadaşlar, şuraya da biraz bunu asalım. Erkekler için olanını falan asalım. Yine bir de hayvanlar için olanını asalım. Şunu koyalım. Şöyle. Tamam. Bundan belki sonra biraz daha koyacağım. Şuradaki mankene de bunu giydirelim. Eteğimiz nerede? Buraya da bunu erkek için olanı koyalım bence.
Yok, erkek için olanı koyacağız. Şimdi o zaman şunu giyeceğim. Erkek için olanı koyacaksak. Bunu takamam. Çünkü kız için olanı koymuyorum. Şunu şöyle alalım. Sen şöyle dur. Dur. Sen şöyle hemen bir saniye ayırabilirim. Şu pantolon yerine şu etek koyalım buraya. Şuraya da ayakkabısı var erkekler için. Ayrıca şöyle bunu köpekler için de varmış böyle bir şeyi. Hmm, bunu buraya koyalım. Yok olmadı ya. Kız için topuklusu varmış. Onu da buraya koyalım. Arkadaşlar çok okul üniforması olduğu için ona belki katılmak olmak istiyorum. Bu daha iyi arkadaşlar. O zaman bunu seçtim. Buraya da arkadaşlar yine kız için olanı koyalım. Bu erkekler için olanı. Burada yine aynı ikisinde de. Ve kurdaleleri, kurdaleleri, altları. Nerede kızları, şeyleri. Onlar mı kızların diyor ki? Hı? Şunun hırkaları yok. Şunu hırka alalım. Nasılı? Şunu asalım, bunu asalım. Tamam. Buna hangi mankenimizi assak? Bunu da buradaki mankeni asacağız mecburen. Yok, bu hayvanlar içinmiş. Ayakkabı. Paketin ayakkabısı vardır. Muhakkaten vardır. Varsa da neden buraya koyuyorsunuz? Net var. Ama şu ayakkabısını koyalım. Tamam. Bu yerde erkekler için olanı. Tamam. Kız için olanı koyalım. Şunu takamazsın ama.
Şuraya biraz onlardan koyalım. Şuraya şöyle şu takım ayakkabısı nerede? Onu koyalım. Ne? Şu takım ayakkabısı nerede? Nerede şimdi arkadaşlar? Şu takım ayakkabısı. Hemen şunu alalım. Şu ayakkabılarını koyalım. Şuraya toka koyalım. Şuraya şuraya şunu koyalım. Şuraya toka koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Okul çorabı koyalım. Şunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Şunu koyalım. Bunları şimdi bir tane koyduk. Sonra arkadaşlar bunları alalım. Ay. Hmm. Koy artık ha. Şimdi arkadaşlar o dediğim paketi alalım. Arkadaşlar kırtasiye bitmek üzere. Nerede? Bakalım. Arkadaşlar. Kırtasiye yapma videomun birincisi yüklenmiş bulunmakta. Hemen gidip izleyebilirsiniz. Bu videoyu önce izleyin ama arkadaşlar çok az kısıtlı bir zamanım var. Ben hiç video zamana bakmadım. Çok kısıtlı bir zaman var. Hemen hızlı olup yapalım yani artık.
Arkadaşlar zaman çok kısıtlı, hızlı olmalıyım. İşte şunları çıkartacağım da. Paketleri çıkart. Ama arkadaşlar oraya gitmeliyim ve çok hızlı ve aceleci davranmam lazım. <coughs> Arkadaşlar <coughs> dokuz buçuk dakika olmuş. Arkadaşlar niye bastım? on dakika oldu video. Şu bakın tam çorabı koyduğum yere gör. Şunu koydum bak. Dur şurada dursun mu? Şu pantolonun olduğu yerde dakikam yazıyor. Ona bakabilirsiniz. Az bir zaman oldu, oradan da anlayabilirsiniz. Şu çanta. Şu tekli çantalar. Çantalar. Şu çantaların içi dolu, onları açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kalemlerimizi koyalım. Şuraya. İçinde hepsinin kalem yokmuş. Kimde kalem tıraş falan var? Arkadaşlar ben az bir zamanımız kaldığı için endişeliyim. İşte var gelirse bir videoda çıktı bunları ya. Bir de o daha da zor. Ben direkt paketleri al. O okuldaki eşyaları topladı. Onunki daha uzun sürdü. Değil mi? Ya onunki daha kısa sürdü. Şunun içine. Ya açmam lazım ya. Şurada not şeylerim falan var.
Şu alta koyalım. Çantada da şuraya koyalım. Tamam, sadece cetvel çıktı. Arkadaşlar şuraya çöp kovası çıktı. Şu çıktı. Şu kalem kutusu orada kalsın. Şu. Evet arkadaşlar, kırtasiyedeyiz. Uğurlu olsun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Sizi öptüm. Ay bir dakika arkadaşlar, orada daha varmış. Sizi öptüm, hoşça kalın diyecektim. Demem bile gerek kalmadı. Arkadaşlar sizi öpüyorum. Çok tatlısınız. Bir, bir videomuzun daha bir videomuzda bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.